Bak hayat çok kısa. İnsan kaybettiğinin yerine hiçbir şey koyamıyor.
Bilmiyorum, bizden geçti galiba ya. Semiha abla zaten ayrıldık.
Ayrılınca bitiyor mu sevda?
Senin bulduğun çözüm bu mu gerçekten? Sen böyle bir şey nasıl yapabilirsin?
Ben doğru olanı yaptım.
Hazır mıyız?
Lan demiri nereden buldun?
Gelirken inşaatı da aldım.
Lan biz deprem bölgesinde yaşıyoruz. Müteahhit zaten çalıyor. Bir de sen mi aldın?
Hacı biz ne yapacağız?
50 tane sniper olan sen değil misin? Çözsene bir şekilde.
Ben yanımda orduyla mı geziyorum? İhtiyacım olduğunda önceden haber vermem lazım.
Sanki ihtiyacımız var gibi geliyor bana şu an. Yarın Kartal Bey'in özgürlüğünün son günü. Kuş kafese giriyor artık.